Arkadaşlar bugün köydeki ilk günümüzdü. Sabah uyanır uyanmaz tavukları açtım. Gece geldim köye. Sabah 6.30-7 sıralarında uyanıyorsunuz haliyle. Şöyle tavukları da göstereyim. 29 tane yumurta yapmışlar. Beyaz tavuğum var, Ligorin. Şu sarı olan köydeki Anadolu tipi köy tavuğu. Siyah tavuk var. Amerikanus horoz var. Beyaz İran tavuğu. Benekli İran tavuğu var. Bir de cüce var. Ben yokken çok yağmur yağmış. Ortalığı da biraz berbat etmişler. Bugün çok işlerim var. Bugün buraların temizliği yapılacak. Bunların bakımları yapılacak. Bir tane de böyle cüce koşinimiz var. Cüce koşin mi diyorlar, öyle bir şey işte. İşte bütün kabile bunlar. <laughs>